Sayın Valim, saygıdeğer komutanım, ilimizin saygıdeğer yöneticileri, aziz hemşehrilerim, sevgili öğrenciler. Bugün burada düşman istilasının yüz dördüncü yıl dönümü nedeniyle hazırlanan şühedaya yürüyüşünü tamamlamak üzere Kop Dağları'ndayız. Saygıdeğer hemşehrilerim, on beş Şubat bin dokuz yüz on altıda Osmanlı İmparatorluğu'nun doğudaki büyük üslerinden biri olan Erzurum'un Ruslar tarafından işgal edilmesiyle başlayan harekatta Ruslar iki yüz elli bin kişilik ordusu karşısında General Yudeniç'in bir ifadesi var. Artık diyor bundan sonra karşımızda Türk ordusu yok, Türk askeri yok. Çar'ın emri gereği Haziran başlarında İstanbul önlerinde olacağız diyordu. Ve o arzularla yola çıktılar. Onlar Erzurum-Trabzon arasındaki bu Kop Dağları'nın hesabını iyi yapamadılar. altı Mart bin dokuz yüz on altıda başlayan on altı Temmuz bin dokuz yüz on altıya kadar süren kanlı bir çarpışmanın içinde kendilerini buldular. Kop Dağları'nda oluk oluk kan aktı. Burada cesetlerden kaleler yapıldı. Askerimiz Kabe kutsallığıyla geri çekilirken maalesef hattın asıl ucunda olan İspir Boğazı'nın düşmesiyle geri çekilmek zorunda kaldık. Saygıdeğer hemşerilerim, Kop Dağları bir milletin tarihinde kaderinde acıların en büyüğünün yaşandığı yerdir. Burada insanlarımız can vermişler bu dağlara, kan vermişler. Bugün Kop Dağı'nın zirvesinde bir bayrak dalgalanır. O bayraktan kopan küçük zerrecikler kara toprağa düşer. Sanki onlar torunlarının atalarına minnet duygularını yansıtır gibi devam eder. Biz her geçişimizde bu Kop Dağları'nda atalarımızın can veren ecdadımızı anarız ve onlarla mutlu oluruz. Şimdi artık Kop Dağları'nda düşman yaklaşık olarak Erzincan ve Trabzon'la beraber kırk bin ölü vermiş burada Ruslar. Bizim dokuz bin dört yüz falan şehidimiz, on beş bin yaralımız var. Bunlar artık kolay kolay gelecek kuşaklara aktarmak zorunda olduğumuz önemli hadiseler. Bugün burada bizlere bu cennet vatanı emanet edenleri, aziz ordumuzu, kahraman hemşehrilerimizi rahmetle minnetle anıyorum ve şunu söylüyorum. Bu dağlarda, bu dağlarda Edirne'den Konya'ya, Antalya'dan Alanya'ya, Afyonkarahisar'a, Kudüs'ten Halep'e kadar o coğrafyadan çok sayıda şehidimiz var. Bu bayrak için ay yıldızı bayrak altında şehitler verdik. Ruhları şad olsun diyor ve bizleri bu güzel cennet vatanda yaşama ve bizleri burada kanlarıyla canlarıyla hayatını ortaya koyanları rahmetle minnetle anıyor. Ruhları şad olsun diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.